Gürültüyle irkilmişler. Tarla faresi gördüğü ilk deliğe saklanmış. Bu insanların ayak sesi, korkma, bir süre sonra alışıyorsun. Başlarda ben de çok korkuyordum demiş ev faresi. Sesler gittikten sonra tekrar sofranın başına durmuşlar. Ee, tarla faresi kekten ağzına bir lokma atacağı sırada ev faresi yaklaşan kediyi görmüş. Arkadaşını da çekiştirmiş.
Hiç huzur yok.
Ve yine aynı deliğe saklanmışlar. Bu kedi evin kedisi. Çok uzun zamandır beni yakalamaya çalışıyor. Herkes yattıktan sonra böyle mutfağa gidip benim yeme, yem, yemediklerimi yiyor diye açıklamış ev faresi. Uzunca bir süre kendinin gitmesini beklemişler. Bu sırada kedinin de aa, ikisinin de karnı çok acıkmış.
İkisini.
En sonunda uykusu gelmiş olacak olacak ki kedi şöminenin önündeki sıcak yatağına doğru gitmiş. İki fare arkadaş da tekrar sofraya dönmüşler. Ama tarla faresinin iştahı bu kadar çok koşturmacadan sonra iyice kaç sonra iyice kaçmış. Sevgili arkadaşım, bana hazırladığın bu sofra için teşekkür ederim. Ama korku ve endişe içinde böyle güzel yiyecekler yemek yerine evimde huzur ve güvenle oturur burada tanelerimi kemiririm.
Kediler gelmiş bak. Kediler bahçede gelmiş.
O yüzden beni evime doğru yola çıkayım. Burada sabaha kadar sağ salim çıkar mıyım? O, o bile belli değil demiş ve köydeki rahat mutlu yaşantıya doğru yola koyulmuş. O kadar.
Evet, çok güzel.
Evet.